Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kıymetli izleyiciler, Et-Tuhfetü's-Seniyye kitabını okumaya devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde merfu olan isimlere başlamıştık. Özet olarak merfu olan isimlerin sayılarını belirtmiştik. Bunlara bir takım örnek vererek açıklamaya çalışmıştık ve fail babına başlamıştık. Tabi bu merfu'ların detayına artık girme sürecine girmişiz. Failden biraz bahsettik, failin tanımını yaptık. Şimdi de failin kısımlarını okuyacağız. Failin kısımlarından olan zahir olan kısmını açıklayacağız. Bunu örneklerle izah etmeye çalışacağız. Aksamul faili, failin kısımları ve enva'u zahiri minhu. Failden zahir olanın çeşidi. Yani fail iki kısma ayrılır. Zahir olan kısmı var. Yani ismu zahir dediğimiz şeklinde geliyor. Bir de mudmer şeklinde gelir. Yani failin iki kısmı var. İsmu zahir şeklinde gelmesi var. Bir de damir olarak gelmesi var. Kale musannif dedi İbn-i Acurum ve huve fail ala kısmeyni, iki kısım üzeredir. İki kısma ayrılır. Zahirun, zahir olarak gelen var. Yani zahir isim şeklinde gelen var. Ve mudmarun, bir de mudmar olarak gelir. Zahir herhangi bir karine ihtiyaç duymadan bir manaya delalet eden, bir manayı ifade eden kelimelerdir. Mesela Zeydun kelimesi ismu zahirdir. Zeyd dediğimizde Zeyd'le isimlenen bir şahsa delalet eder. Ve bu kelimeyi biz kullandığımızda Zeyd dediğimizde bu kelime bir şahsa delalet eder. Bu şahsa delalet etmesinde de herhangi bir karineye ihtiyaç duymaz. Mudmer ise muhatap, mutekellim ya da gayip karinesine ihtiyaç duyarak, yani bunlardan bir tanesinin olmasıyla bir manaya delalet eder. Mesela ente kelimesi muhataba delalet eder. Karşında hazır olan birine delalet eder. Ve biz ente kelimesini kullanabilmemiz için, o manayı ifade edebilmesi için bir muhatabın olmasına ihtiyaç duyar. Bir muhatap olması gerekiyor. Yoksa enteyi kullanamayız dediğimizde de bir manası da olmaz. Yani bir muhataba ihtiyaç duyarak bir manayı ifade eden ya da gayb karinesine, mesela huve kelimesi gaybe ihtiyaç duyar ya da ena kelimesi mutekellime ihtiyaç duyar. Yani damir bir manaya delalet eder ama ya muhatap ya mutekellim ya gayb karinesine ihtiyaç duyarak o manayı ifade eder. Ama zahir isim böyle değildir. Bu karinelerden herhangi birisine ihtiyaç duymaksızın bir manayı ifade eder. Fezzahiru, zahir olan fail, nahu kavlike, senin kavlundaki gibi, kâme zeydun ve yakumu zeydun. Şimdi burada kâme fiildir, fiili madidir. Zeydun zahir bir isimdir. Mufred, muzekker bir isimdir. Kâme fiilinin failidir. Burada fail zahir isim olarak gelmiştir. Ve yakumu zeydun. Burada da yakumu fiili mudaridir. Zeydun lafzen merfu raf'esi dammeyledir. Yakumu fiilinin failidir. Burada iki örnek verildi mufred için, zahir isim için. Biri fiil-i madinin kendisine isnat edildiği mufred, muzekker, zahir bir isimdir. Diğeri de yine mudari fiilin kendisine isnat edildiği mufred, muzekker, zahir bir isimdir. Ve kâme zeydani ve yakumu zeydani. Burada da yine fail zahiri isim olarak gelmiştir. Ancak mufred değildir. Tesniye olarak gelmiştir. Yani zahir isim mufred muzekker olabilir. Tesniye muzekker olabilir. Cem muzekker olabilir. Tabi burada da cem salim de olabilir. Mükesser de olabilir. Müfred müennes de gelebilir. Tesniye müennes gelebilir. Cem müennes yine salim mükesser olarak gelebilir. Bu zahir gelen isim i'rabını harekelerle de alabilir. Harflerle de alabilir. Zahiri harekelerle de alabilir. Takdiri olarak da alabilir. Bundan dolayı burada musannif birçok örnek veriyor. Bu örneklerin bu kadar çok verilmesinin sebebi de budur. Yani zahir isimin çeşitlerini anlatacak. Yani müfred olabilir, tesniye olabilir, cem olabilir, müzekker olabilir, i'rabı harekelerle olabilir, harflerle olabilir. Ondan sonra faale isnat edilen fiil madi olabilir, mudari olabilir. Bundan dolayı örnekleri çoğaltmış. Ve kâme zeydûne. Burada da kâme fiili madidir. Ez-zeydûne kâme fiilinin failidir. Merfudur. Ref'esi vavladır. Çünkü cem müzekkerdir. Ve yakumu zeydûne. Burada da zeydûne yine yakumu fiilinin failidir. Burada birinci örnekte faile isnat edilen, faile dayandırılan fiil madidir. İkinci örnekte ise mudaridir. Ve kâmer ricalu ve yakumur ricalu. Burada da yine ricalu kelimesi kâme fiilinin failidir. Merfudur, raf'esi dammeyledir. Yakumur ricalu. Burada da ricalu kelimesi yakumu fiilinin failidir. Merfu raf'esi dammeyledir. Buradaki örneklerdeki zahir isim cem-i muzekkeri mükesserdir.
Ve kâmet hindun, burada hindun kelimesi kâmet fiilinin failidir. Burada zahir bir isimdir. Bu sefer müfred müennes bir isimdir. Ve tekumu hindun, burada da yine müfred müennes bir isimdir, zahir isim. Bu sefer kendisine isnat edilen fiil mudaridir. Ve kâmet hindani, burada da hindani kelimesi kâmet fiilinin failidir. Merfudur, ref'esi elifledir. Çünkü tesniyedir. Tesniye olan isimlerin ref'eleri elifle gelir. Ve tekumu hindani, burada da hindani kelimesi tekumu fiilinin failidir. Burada faile isnat edilen fiil mudaridir. Birinci örnekte de kâmet fiili madiydi. Ve kâmetil hindatu ve tekumul hindatu. Buradaki örneklerde hindat kelimeleri faildir, zahir bir isimdir ve cem-i müennesi salimdir. Elif ta ile cem edilmiş. Ref'eleri dammeyledir. Ve kâmetil hunudu ve tekumul hunudu. Burada da hunud hindin cem'idir. Cem-i müennesi mükesserdir. Birinci örnekte hunud kelimesine kâmet madi fiil isnad edilmiş. İkincisinde de tekumul hunudu. Burada da mudari isnad edilmiş. Ve kâme ehûke ve yekumu ehûke. Burada da yine kâme fiilinin faili ehûke kelimesidir. Burada da merfudur. Ref'esi vav iledir. Ef'ali esma-i hamselerdendir. Ve yekumu ehûke. Burada da yine ehûke kelimesi yekumu fiilinin failidir. Zahir bir isimdir. Ref'esini vavla almış. Çünkü esma-i hamselerdendir. Yani burada i'rabı harflerle gelmiştir. Ve kâme gulami ve yakumu gulami. Burada da gulami kelimesi kâme fiilinin failidir. Merfu'dur. Ref'esi dammeyledir. Takdiridir. Çünkü gulami kelimesi mütekellim yasına idafe edilmiş. Mütekellim yasına idafe edilen kelimelerin i'rabı takdiri gelir. Münasebetten dolayı. Yani mütekellim yası bitiştiğinden dolayı öncesinin kesreli olmasını ister. Yani o yaya uyumlu olsun diye bir kesre gelir oraya ve dolayısıyla orada da i'rab harekesi açıktan gelmez. Burada da zahir isim gelmiştir ve i'rabını takdiri almış. Ve yakumu gulami, burada da gulami kelimesi yakumu fiilinin failidir. Merfu'dur. Ref'esi dammeyle takdiri. Birinci örnek faale isnad edilen fiil madidir. İkincisi de mudaridir. Ve ma eşbe zalike ve buna benzer diğer örnekler. Ve ekulu şarih diyor. Muhammed Muhyiddin Abdülhamid diyor. Ben diyorum. Yenkasimul failu ila kısmeyn. Fail iki kısma ayrılır. El evvel el zahir. Birincisi zahir olandır. Açık olarak gelen isimdir. Ve thani el mudmaru. İkinci kısım. Failin ikinci kısmı ise mudmar olandır, damir olandır. Fe emmel zahiru. Zahir olan isim Fehuve ma yedullu ala ma'nahu, manasına delalet edendir. Biduni hacetin ila karineti, herhangi bir karine ihtiyaç duymaksızın. Mesela Zeydun kelimesi bir şahsa delalet eder ve bu Zeyd kelimesinin bu şahsa delalet etmesi için herhangi bir karine ihtiyaç duymaz. Yani o Zeyd'in hadır olması, gayib olması, mütekellimin kendisi olmasına ihtiyaç duymaksızın Zeyd dediğimizde o şahsa delalet eder. Ve emmel mudmaru, mudmar ismi ise fehuve ma la yedullu alel murad minhu, o mudmardan murad edilen, kast edilen manaya delalet etmez illa bi karineti tekellumin, ya tekellüm karinesi olacak, ev hitabin, ya hitap karinesi olacak, ev gaybetin, ya da gayb karinesi olacak. Yani bu karinelerden birisi olmazsa damir tek başına o manayı ifade etmez. O murad olan mana kendisinden anlaşılmaz. Ve zahiru ala enva'in. Zahir olan isim de o da birkaç çeşittir, birkaç türü vardır. Li'ennehu, çünkü imme en yekune mufreden, ya o zahir isim mufreddir, ev muthennen, ya tesniyedir, ev mecmu'an, ya da cemdir. Tabi bu cem de cem'en salimen, cem-i salim olabilir. Yani mufredi kırılmamış olan cem, mufredi üzerine cem yapılırken herhangi bir değişiklik kendisine meydana gelmeyen cem'e salim cem diyoruz. Ev cem'e teksirdir ya da cem'u teksirdir. Yani müfredinden cem yapılırken bir takım değişikliklerin yapıldığı cemlere biz cem'u teksir diyoruz. Bunlar eti dört. Yani mufred, tesniye, cem. Tabi cemde iki kısım. Eti dört çeşit oldu zahir isim. Ve kullu min hadil enva'il erba'ati, bu dört çeşitten her biri imma en yekune muzekkeren, ya mufred muzekkerdir, ya tesniye muzekkerdir, ya cem muzekkerdir. Ve imme en yekune muennesen, ya da muennestir. Yani o mufred zahir isim muennestir, ya da tesniye muennestir, ya da cem muennestir. Fehâzihi semaniyet envâ'in. Bu eti 8 növ. Çünkü 4 taneydi. 2 kere 4 8. Ve eyden imme en yekune i'rabu bi dammetin zahiretin, ya bu zahir isim i'rabı zahir olan dammeyle gelir. Ev mukadderetin, ya da mukadder dammeyle gelir. Mesela kâme zeydun dediğimizde zahir dammeyle geldi. Ondan sonra kâme gulami dediğimizde mukadder dammeyle geldi. Ve imme en yekune i'rabil hurufi, ya da i'rabı harflerle olur. Niyabeten ani dammeti, dammenin yerine geçer. Mesela kâme zeydune ya da kâme ehuke gibi. Ve ala kulli hadil ahvali, bütün bu hallerle beraber imme en yekunel fi'lu madiyen, ya fiil madidir, ve imme en yekune mudaren, ya da mudaridir. Yani mesela kâme zeydun ya da yakumu zeydun.
Femisalül fa'ilil mufredil muzekkeri, mufred muzekker olan faale örnek ma'al fi'l madi, tabi o faale isnad edilen fiil de madidir. Safere Muhammedun. Safere fiili madidir. Muhammedun lafzı merfu ref'esi dammeyledir. Safere fiilinin failidir. Burada Muhammedun kelimesi mufred muzekker zahir bir isimdir ve ref'esinde dammeyle almıştır. Ve hadara Halidun. Bu da ikinci bir örnektir. Pekişmesi için verilmiş. Ve ma'al mudarifi ile beraber yusafiru Muhammedun ve yahduru Halidun. Burada Muhammedun kelimesi, Halidun kelimesi mufred, muzekker, zahir bir isimdir. Çünkü bunlar kendi manalarına delalet ederken herhangi bir karine ihtiyaç duymuyorlar. Ve ref'aleri de zahiri olan dammeyle gelmiş. Birinci örneklerdeki Muhammed, Halid madi fiil kendisine isnat edilmiş, dayandırılmış. İkinci verilen örneklerde ise yusafiru, yahduru da bunlar da mudari fiilin kendisine isnat edildiği zahir isimlerdir. Ve misal fail musennel muzekkeri, tesniye muzekker faale örnek ma'al fiil madi ile beraber hadara sadikani, iki arkadaş geldi. Ve saferel ahavani, iki kardeş geldi. Şimdi burada hadara fiili madidir. Sadikani hadara fiilinin failidir. Zahir bir isimdir. Ve merfu'dur. Ref'esi elifledir. Safere yine fiil madidir. Ahavani tesniyedir. Zahir bir isimdir. Müzekkerler içindir ve ref'esini elifle almıştır. Ve ma'al fi'l mudari'i, mudari fiille beraber tesniye muzekker isim yahduru sadikani ve yusafiru ahavani gibi. Yani burada sadikani yahduru fiilinin failidir. Merfudur. Ref'esi elifledir. Yine aynı şekilde yusafiru ahavani kelimesi de tesniye muzekker bir isimdir. Merfudur. Ref'esi elifledir. Ve misal fail mecmu'i cem'a tashihin li muzekkerin. Cem muzekker musahhah, yani salim olan muzekkerler için olan cem olan faale örnek ma'al fi'l madi ile beraber hadara Muhammedune. Muhammedune kelimesi Muhammed kelimesinin cem'idir ve Muhammed kelimesinin üzerine cem yapılırken herhangi bir değişiklik yapılmamış. Sadece sonra cem alametleri bitiştirilmiş. Bundan dolayı tashih yani musahhah sağlam kalmış cemdir. Muhammedune kelimesi hadara fiilinin failidir. Merfudur. Ref'esi vav iledir ve Muhammedun kelimesi zahir bir isimdir. Ve yehuccul muslimune, burada da el muslimune kelimesi yehuccu fiilinin failidir. Merfudur. Ref'esi vavladır.
Buradaki örnekler fiil madı ile beraber olanlardır. Ve ma'al fi'l mudari ile beraber olan cem müzekker musahhaha örnek yahduru Muhammedune ve yahuccul muslimune. Burada Muhammedune kelimesi, ondan sonra muslimune kelimesi, kelimeleri bunlar cem müzekker salimdirler, cem müzekker musahhahtırlar, zahir isimdirler. Bunlara mudari fiil isnat edilmiş, dayandırılmış ve bunlar merfu'durlar. Raf'aleri vavladır. Ve misalül fail mecmu'i cem'at teksirin, cem'u mükesser olarak gelen faale örnek ve huve muzekkerun. Tabi buradaki cem'u teksir muzekker olandır. Çünkü manesi daha sonra zikredecek. Ma'al madi ile beraber hadarel asdiqahu. Sadik, onun cem'i asdika gelir. Bak sadik ile asdika kelimeleri arasında bir takım değişiklikler meydana gelmiş. Yani Muhammedun, Muhammedune gibi değildir. Burada sadik, asdika. Yani müfredinde bulunan bir takım harfler cemde gelmemiş. Cemde bulunan bir takım harfler müfredde yok. Yani cem yapılırken bazı değişiklikler meydana geldiği için biz buna cem'u teksir diyoruz. Cem'u mükesser diyoruz. Ve safere zu'ama'u. Zaim, zu'ama. Yine burada da cem yapılırken müfred üzerine yapılmamış. Yani müfredinden farklı bir takım değişiklikler yapılarak cem yapılmıştır. Burada asdika, ondan sonra zu'ama bunlar faildirler, merfu'dular, ref'eleri dameyle gelmiş. Ve ma'al fi'l mudari'i, mudari fiille beraber cemi müzekker mükesser faale örnek yahdurul asdikâ ve yusafiru zu'amâ'u gibi. Ve misal fail mufredil müennesi, müfred müennes olan faale zahiri isme örnek ma'al madi, madi fiille beraber hadaret hindun. Hindun hadaret fiilinin failidir. Merfudur, ref'esi dameyledir. Ve saferet suadu. Yine burada suadu kelimesi saferet fiilinin failidir. Merfu, ref'esi dameyledir. Hind bir bayan ismidir. Suadu o da bayan ismidir. Yani ikisi de muennes isimlerdirler. Ve ma'al mudari fiille beraber tahduru hindun ve tusafiru suadu. Ve misal fail musenna el muennesi, tesniye muennesse örnek ma'al madi, madi fiille beraber hadaratil hindani ve saferetil zeynebani. Şimdi hindani Hind'in tesniyesidir. Burada hadaret fiili Hindan kelimesine isnat edilmiş, dayandırılmış. Dolayısıyla Hindan kelimesi hadaret fiilinin failidir. Merfudur, raf'esi elifledir. Saferet Zeynebani, Zeynep'in tesniyesidir. Zeynebani saferet fiilinin failidir. Merfudur, raf'esi elifledir. Ve ma'al mudari, mudari fiille beraber tahduru hindani ve tusafiru zeynebani.
Ve misal fail mecmu'i cem'a teshihin li muennesin. Cem muennes musahhah olan faale örnek ma'al madi fiille beraber hadaratil hindatu. Hind, hindat. Cemi muennes musahhah. Bakın Hind üzerine Hind müfredidir. Hindat dediğimizde Hind kelimesini değiştirmedik. Sadece sonuna cem alameti olan elif ile tayı ekledik. Cem oldu. Yani bir değişiklik olmadığı için biz buna tashih, musahhah diyoruz. Ve saferetil Zeynebatu. Zeynep, Zeynebat. Sonra sadece elif ta geldi. Yani müfredin harfleri, şekilleri olduğu gibi kaldı. Burada hindatu, zeynebatu kelimeleri faildirler. Merfu, raf'aleri dammeyledir. Ve ma'al mudarifi ile beraber tahdurul hindatu ve tusafiru zeynebatu gibi. Ve misal fail mecmu'i cem'a teksirin. Bu sefer cem muennes mukesser. Ve huve li muennesin tabi, muennes için olan. Ma'al madi fiille beraber hadaretil hunudu. Hunud Hind'in cem'idir. Hunud. Bakın müfredde olmayan bazı harfler cemde geldi. Ve müfredde olan harekelerden farklı şekilde cemde harekeler geldi. Hind, Hunud. Ve safereti Zeynep, Zeyanibu. Zeynep, Zeyanib. Bakın müfredden farklı geldi. Dolayısıyla bu cemler cem muennestiler ama mukesserdiler. Ve ma'al mudari tahdurul hunudu ve tusafiru zeyanibu. Hunud, ondan sonra zeyanib kelimeleri madi fiile beraber, mudari fiile beraber de her iki örnekte de faildiler, merfudur, raf'aleri dammeyledir. Ve misalul fa'ilillezî i'rab bid-dammeti zahireti. Zahir damme ile olan failin örneği cemi'u ma taqaddeme minel emsileti. Buraya kadar verdiğimiz örneklerin tümü raf'aleri dammeyledir ve damme zahiri gelmiş. Tabi burada bazı örnekler hariç. Hangi örnekler hariç? Ma'adel musennel muzekkere, tesniye muzekker. Çünkü onun i'rabı raf'ası elifledir. O, aynı zamanda hem müzekker hem muennesi. Bir de ve cem'at teshih muzekker. Cem müzekker musahhah. Çünkü onun raf'ası vavladır. Onun dışında kalan yani müfred müzekker, müfred müennes, cem-i müennes mükesser, cem müzekker mükesser, bunların hepsinin ref'aleri damme ileydi ve o damme de zahiri gelmişti.
Ve misal fail lezi i'rab bid-dammetil mukaddereti, mukadder damme ile i'rabı mukadder damme ile gelen faile örnek ma'al fi'l madi ile beraber hadarel feta. Hadara fiili madidir. El feta hadara fiilinin failidir. Burada merfudur. Ref'esi damme iledir ve buradaki damme takdiridir. Çünkü kelimenin sonunda kelimeden ayrılmayan elif bulunduğu için burada hareket takdiri gelmiş. Çünkü elif harekeyi kabul etmez. Yani taazzurdan dolayı burada damme takdiri gelmiştir. Ve saferel kadi. Burada da kelimenin sonunda ya bulunuyor. Ya'dan dolayı burada damme takdiri gelmiş. Yani kadi safere fiilinin failidir. Dammesi takdiri gelmiş. Bu da istiskal var. Yani kelime istiskal var. Yani kelimenin üzerine dammenin açıktan gelmesi ağırdır. Ve akbele sadiki. Burada da akbele fiili madidir. Sadikunun failidir. Merfu raf'esi damme ile takdiridir. Burada da takdir olmasının sebebi münasebettir. Çünkü sadiki kelimesi mütekellim yasına idafe edilmiş. Ve bundan dolayı dammesi takdiri gelmiş. Tabi burada madi fiille beraber olan örneklerdi. Bir de ve ma'al mudari, mudari fiille beraber yahdurul feta ve yusafirul kadi ve yukbilu sadiki. Burada da yahdurul feta, feta burada yahduru fiilinin failidir. Merfu raf'esi dammeyledir. Taazurdan dolayı takdiridir. Yusafirul kadi, istiskaldan dolayı burada kadi kelimesinin üzerine damme mukadderdir, gizlidir. Çünkü yani üzerine dammenin açıktan gelmesi ağırdır dile. Ve yukbilu sadiki, burada da münasebet yasından dolayı, mütekellim yasından dolayı burada damme takdiri gelmiştir. Ve misal fail lezi i'rab bil hurufi, harflerle gelen faile örnek en naibete anid dameti, o harfler ki dammenin yerine geçiyorlardı. Ma taqaddam minel emsiletil fail musanna muzekker, tesniye muzekkerdeki örnekler mesela hadara sadikani, orada ref'esi elifledir ve o elif dammenin yerine geçmiş. Evil müennes ya da müennes, mesela hadaratil hindani. Burada da hindani kelimesi hadaret fiilinin failidir. Merfu ref'esi elifledir. O elif dammenin yerine geçmiş. Ve emsiletul fail mecmu'i cema teshihin li müzekkere örnek geçen örnekte de orada failin i'rabı harflerledir ve o harf dammenin yerine geçmiştir. Mesela kâme zeydune gibi mesela. Ve min emsiletihi eyden ma'al madi ile beraber hadara ebuke mesela. Burada emsile-i hamselerdendir. Ebuke hadara fiilin failidir. Merfu'dur. Ref'esi vavladır. Ve safere ehuke Örneğinde de ehuke kelimesi safere fiilinin failidir. Merfu ref'esi vavladır. Ve ma'al mudari fiille beraber yahduru ebuke ve yusafiru ehuke. Bu örneklerde de ebuke kelimesi yine aynı şekilde ehuke kelimesi bu kelimeler cümle içerisinde faildirler ve merfu'durlar. Ref'eleri vav ile gelmiş. O vav dammenin yerine geçmiştir. Failin kısımlarını anlatmaya çalıştık. Zahir olanın növlerini açıklamaya çalıştık. Bugün de dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle Allah Azze ve Celle'ye emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.